Selamünaleyküm. OBİEM güvenlik sistemleri kablosuz güvenlik kiti ile karşınızdayız. Karşımızda kablosuz alarm, akıllı güvenlik alarm sistemi var. Ürün tamamen kablosuz bir şekilde çalışmaktadır. Sadece ana ekranı beslememiz gerekmektedir. Ürün içeriğiyle başlayalım. 6 adet kızılötesi sensör bulunmaktadır. Manyetik sensör. 3 adet hareket algılayıcı sensör. 1 adet su baskınına karşı su sensörü. 1 adet kablolu siren. 1 adet kablosuz siren. 1 adet uzaktan yardım butonu. 1 adet duman algılayıcı sistem yangına karşı. 1 adet de gaz algılayıcı, doğalgaz algılayıcı sistemi var. Sensörü var. Ürün tamamen kablosuz olduğu için her yere kurulabilir. Konteynerlara, iş yerlerinize, evinize. Sonradan tesisat çekmeye gerek yok. Sadece ana panelimizi AC güç kaynağıyla beslememiz yeterlidir. Şöyle genel olarak panel arayüzüne bakarsak dokunmatik ekran
Lütfen şifrenizi girin.
tamamen Türkçe. Üzerinde bir RFID okuyucu bulunmakta. Bir adet yardım butonu. Yanında 2 adet RFID anahtar geliyor. 2 adet uzaktan kumanda. Ürün Wi-Fi ve SIM kart ile çalışmakta. Hiçbir üyelik sistemi gerekmemektedir. Uzaktan telefonunuza bağlayabilirsiniz. Wi-Fi olmayan ortamlarda arkasındaki SIM kart yeriyle SIM kart takıp kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Genel olarak arkasına çevirdik. Arkasına bakalım. Burada bir AC güç besleme yeri var. Burada bir adet jack girişi var siren için.
Lütfen şifrenizi girin.
Harici olarak SIM kart ve buradan kablo girişleri var. Ekstra olarak kablolu bir sistem bağlarsanız buradan girebilirsiniz. Açma kapama butonu burada. Reset butonu burada. Şurada da yazıyor 4G artı Wi-Fi alarm sistemi diye. Arayüzüne bakalım biraz. Bu kısımda takvim ve hava durumunu gösteriyor. Burada şu anda ürünün devre dışı, alarmın sistemin devre dışı olduğunu göstermekte veya aktif olduğunu göstermekte. Tarih, saat, sistem kilitli, Wi-Fi ve SIM kart şebeke göstergeleri bulunmakta. Dışarıda, evde ve devre dışı olarak 3 tane modu var. Evdeyken sistem alarm verir fakat ötmez. Dışarıdayken tamamen sistem çalışmaya başlar. Herhangi bir sensör uyarı verdiğinde alarm öter, telefonunuzdan sizi arar veya SMS bildiri gönderir uygulaması üzerinden. Uygulama olarak Tuya uygulamasını kullanıyor. Tuya uygulamasına entegre başka cihazlar da var. Ve global bir uygulama. Sadece bu cihaz için değil yani. Ekstra işte Google, Siri gibi uygulamaları da bağlayabilirsiniz. Ana menümüze gelelim.
Lütfen şifrenizi girin.
Ben şifreyi aktif ettiğim için kullanıcı şifresini istiyor. Şifre şu anda 1, 2, 3 ve 4. Ana menüye girdiğimizde karşımızda dil, sensör, telefon, Wi-Fi, ayarlar ve yardım kısmı çıkıyor. Genel olarak hızlıca bir girelim. Dil kısmında Türkçe dahil 12 tane dil var.
Sensör. Sensörler buradan ekleniyor. Şu anda ürün size geldiği zaman her zaman eklenmiş olarak geliyor. Eğer ürünü sıfırlamazsanız sizin eklemenize gerek yok. Veya harici olarak bir sensör satın almazsanız burada sensörler ekli olarak geliyor. Telefon kısmında buraya dahili 5 tane telefon numarası girebiliyorsunuz. Sırayla buradan SMS veya aramayı seçerseniz, hangisini seçerseniz oradan aramaya başlıyor veya mesaj atmaya başlıyor. Birinci telefona ulaşamadığı takdirde 2, 3, 4 ve 5. telefona kadar sistem sim kart takılıysa arıyor. Buradan kaydedebilirsiniz. Wi-Fi kısmında buralarda Wi-Fi girilmiyor. Wi-Fi telefondan, uygulamadan giriyorsunuz, bağlıyorsunuz. Buralar Wi-Fi sıfırlamak için. Bunların hepsi Wi-Fi sıfırlıyor. Buradan MAC adresini görebiliyorsunuz. Ayarlar kısmında anahtar kısmı var. Ses kısmı var. Buradan sireni, klavye sesini, gecikme sesini, insan sesini kapatabilirsiniz uyarı sistemlerinde. Ben şimdi klavye sesini kapatayım. Burada yardımcı kısmında, burada anahtar yardımcı kısmında hangi sistemlerin açık olup olmadığına bakabilirsiniz. SMS, klavye kilidi. Klavye kilidini açmazsanız işte kullanıcı klavye kilidini açmadan direkt olarak cihaza müdahale edebilir. SOS alarmı açık, kapalı, pencere açık uyarısı, kapalı uyarısı. Ekranda gösterip göstermemesi adına açıp kapatabilirsiniz. Sensörün düşük voltaj uyarısı. Tema olarak buradan temaları seçebilirsiniz. Arka plan hangi renk olacak? Burada gecikmeli kurulum kısmında kurulumu yaptıktan sonra kaç saniye beklemesi gerektiğini yazabilirsiniz. 30 saniye olarak gelir, 5, 10, 15 şeklinde kurup onaylayabilirsiniz. Ben 15'te bıraktım. Tekrar aynı şekilde alarmın kaç saniye sonra çalacağı, sirenin süresi, bu kablolu sirenin kaç saniye sonra çalacağı ve alarm zamanlayıcısı. Burada silahlı yazan yer güvenlik, devre dışı yazan yerde devre dışı olacağı saat. Buradan mesela gece 12 sabah 12 şeklinde kurup otomatik sisteme girmesini sağlayabilirsiniz. Şifre yerinde yönetici ve kullanıcı şifreleri var. Kullanıcı şifresi 1234. Şifreyi girip sonra tekrar yeniden şifre girerseniz şifre değişmiş olur. Zamanlayıcı kısmı tarih, saat. Burada otomatik Wi-Fi veya sim karttan tarihi saati çekiyor. Ses kayıt kısmı. Buradan 20 saniyelik ses kaydı yapabilirsiniz. Daha sonra buradan çalabilirsiniz. Alarm günlüğü. Alarm günlüğü. Gün içinde hangi sensörün devreye girdiği, pencere açık, kapı açık şeklinde veya işte sökme alarmı, cihazı yerinden sökerseniz burada log kaydı tutuyor, yani günlük kayıtları tutuyor.
İşte AC güç kesintisi gibi kayıtlar burada görebilirsiniz. Geçmişe basarsanız paneli ne zaman devre dışı, ne zaman dışarıdayım, ne zaman evdeyim moduna aldığınızı görebilirsiniz. Başlangıç buradan ürüne reset atıyor. Her şeyi başa alıyor. Sensörleri devre dışı yapıyor. Evet, yardım kısmında ürünün e-mail'i falan gözüküyor. Ürünün menüsü bu şekilde. Genel olarak her şeyden bahsettim. Burada bir tane SOS tuşu var. Basılı tutarsanız
Buton alarmı. Alarm devre dışı.
aynı zamanda şu anda telefonuma uygulaması bağlı. Ekleyebilirsem videoya ekleyeceğim. Anında telefona uygulamadan bildirim geliyor. Yani arama veya SMS harici telefonunuza Wi-Fi'ye bağlı olmasanız dahi, cihaz Wi-Fi'ye bağlıysa başka bir yerde olsanız dahi bildirim geliyor. Hızlı bir şekilde sensörleri test edelim. Kablolu sireni takmayacağım. Ses seviyesi gerçekten çok yüksek. Herhangi bir şikayetiniz olmayacak. Harici siren, kablosuz siren. Onu da buradan aktif ederek diğer ürünlerle birlikte çalışıyor. Set butonundan aktif ederek, on butonundan aktif ederek set ile de ayarlayabilirsiniz. Basit bir şey var. Zaten sisteme tanımlı geliyor. Su sensörünü test edelim. Devreye aldım.
Alarm devrede.
Şu anda alarm devrede. Su sensörü. Şu iki metal bacağı su teması halinde hem kendinden alarm veriyor hem telefonunuza alarm yolluyor. Şu anda gördüğünüz gibi ötüyor. Aynı zamanda telefona da uyarı geldi. Kestiğim zaman gidiyor.
Sistem alarmı. Alarm devre dışı.
Aynı zamanda hareket sensörü çalıştığı için bir de oradan uyarı verdi. Su sensörü bence setin en önemli parçası. Mutfağa özellikle, parke mutfaklara. Yani evi su baskınına karşı kesinlikle koruyor. Önemli. Uygulamadan eşleştiriyorsunuz. İstediğiniz yere asıp bantlayıp işte şu Bandı ile yapıştırabilirsiniz veya vidalayabilirsiniz. Daha sonra kabloyu yere sarkıtmanız yeterli. Hareket sensörü zaten gördüğünüz gibi hareketimi algılıyor. Az önce de uyarı vermesinin sebebi hareket sensörüydü. Manyetik sensör, hızlıca deneyelim. Gördüğünüz gibi kapı pencere açık diyor. Bölgeyi gösteriyor. Zaman, tarih ve saati gösteriyor. Şu anda alarm devre dışı olsa dahi uyarı veriyor. Panelden gösteriyor. Bu arada ürünün kendi bataryası var. 2 saat civarı dayanıyor. Yani elektrik kesintilerinde 2 saat civarı kendi başına dayanabiliyor. Ayrıca batarya ekleyebilirsiniz. Powerbank takabilirsiniz. RFID sistemini göstereyim.
Alarm devrede.
Alarm devrede.
Alarm devre dışı.
Alarm devre dışı. Kumanda uzaktan kilitleme. Devre dışı. Evde modu ve yardım modu. SOS butonu şu anda pili içinden temas etmediği için ben bunu kullanmayacağım için sökmedim. Hastalara veya kasalara koyabilirsiniz. Hastalara verebilirsiniz. Gaz sensörünü deneyelim. Biraz içinde gaz var. Şuradan tutacağım. Alarmı da devreye aldım.
Alarm devrede.
Şu anda %5 oldu. 7 ve 10.
Alarm devre dışı.
Hem kendinden
Danger, the gas has leaked. Please close the valve immediately.
hem kendisi sesli uyarı yapıyor. Hem de panel uyarı veriyor. Aynı zamanda sirenler de çalıyor aktif olduğu zaman. Burada da duman sensörü. Duman sensörünü şu an deneyemeyeceğim. Gayet kaliteli duruyor. Test tuşundan deneyelim.
Duman alarmı. Alarm devre dışı.
Kendisi de ötüyor. Cihazların çoğunda hem kendinde hem panelde hem sirenlerde aynı anda senkronize bir şekilde uyarı veriyor. Denemediğim, göstermediğim bir şey yok gibi. Yanlarında şu şekilde şarj kabloları geliyor veya besleme kabloları. Cihazın sim kartını buradan takabilirsiniz.
Lütfen şifrenizi girin.
Hızlıca ondan da bahsedeyim. Cihaza Vodafone'dan vesaire 60 liralık bir saat paketi alıp takarsanız onlarda genelde birkaç GB internet ve 100-200 dakika arama oluyor.
Eğer takarsanız bağda, bahçede, konteynerde Wi-Fi'ye gerek kalmadan cihaz size ulaşabilir. Aynı zamanda arama yerinden içinde sim kart olduğu için buradan istediğiniz bir numarayı arayabilirsiniz.
Lütfen şifrenizi girin.
Veya kayıtlı numaraları arayabilirsiniz. Gayet güzel bir cihaz. Kullandıkça zamanla daha da tecrübelerimizi paylaşırız inşallah. Herhangi bir sorunuz varsa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Bahsetmediğim bir şey var mı bilmiyorum. Ürüne de tam anlamıyla hakim değilim.
Lütfen şifrenizi girin.
Evet, inceledim, kullandım. Ben beğendim. Yani şu seti konteynerinize, bağınıza, bahçenize, yazlık evinize takabilirsiniz. Wi-Fi'ye bağladığınız takdirde ki zaten kendi şeyi de var. Hemen ondan da bahsedeyim. AC'den besleyince, güç kesilince AC güç kesintisi uyarısı veriyor. Yani evinizde elektrik gittiğinde buzdolabınızdaki eşyaların bozulmayacağını, yiyeceklerin bozulmayacağını buradan anlayabilirsiniz. Ve şunu da göstereyim. Şurada dübel vida yeri var. Eğer hırsız bunu götürmeye çalışırsa sabotaj alarmı.
Sabotaj alarmı. Lütfen şifrenizi girin. Alarm devre dışı.
Sabotaj alarmı veriyor. Evet. Bence mükemmel bir özellik. O yüzden vidalayarak tutturmanızı tavsiye ederim. Bantla değil de. Çünkü bunu söktüğü anda sabotaj alarmı veriyor. O da telefonunuza bildirim olarak geliyor. Hani adamın söküp götürse dahi o sırada size bildirim gelmiş olacak. Veya işte devrede değildir belki. Şu anda devre dışı. Devrede olmasa dahi bunu söküp götürmeye çalıştığı anda sabotaj alarmı ötüyor.
Sabotaj alarmı. Lütfen şifrenizi girin. Alarm devre dışı.
Cihaz 10 numara. Çok beğendim ben. Montajını yapıp kendi evimde kullanacağım.